Nur'un kararı aslında kadının sevgilisiymiş. Nasıl yani? Aynı evde, nasıl desem dilim varmıyor böyle bir çirkinlik. Bunu duyduğumda içimde bir şeyler koptu. Kanım çekildi, mideme bir yumruk yemiş gibi oldum. İhanet, hem de gözümün önünde, aynı çatı altında. Siz, Nur Hanım, adamın sesi titrek, şaşkındı. Siz bir kadın olarak ne düşünüyorsunuz? Ne düşünebilirdim? Hangi kelime bu ihaneti tarif edebilirdi? Gözlerimi bir noktaya diktim, dudaklarım kıpırdadı. Ben bu konuda ne söyleyebilirim diye fısıldadım. Bana çok yabancı. Ama yabancı değildi. Bunu benden saklamışlardı. Aptal yerine koymuşlardı. Aptal olmadığımı göstermek için sadece bir yol vardı. Fena sıkıştık bu arada dedim. Sanki kendi kendime konuşur gibi. Sonra gözlerimi kaldırıp tekrar ettim. Çok fena sıkıştık. Artık akıl mantık devre dışıydı. Böyle bir durumda sağduyulu hareket etmek mümkün değildi. Gereğini yaparım. Bana bakan gözlerde korku belirdi. Yani diye sordu biri, sesi titriyordu. İkisini de öldürürüm. Nur diye bir çığlık yükseldi. Vali beni durdurabileceklerini sanıyorlardı. Ama yanılıyorlardı. Drama hakkında yaklaşan bilgiler için abone ol ve fatura simgesine tıkla.